Çocuklarında bir şey olmuyor mu?
Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun.
Hepsi bu işte. Sağ olun. Sağ olun. Allah size de göstermesin.
Arkadaş şehit olunca kaç saniye sürüyor bu kadar?
He, başımız sağ olsun, ne güzel.
Kaç saniye?
Ben bu yaşı onun için getirdim, ne güzel işte.
Kaç saniye sürüyor bu kadar?
Size yağmurda yaşta gönderim.
Allah rahmet eylesin. Allah
Yağmurda yaşta otobüsten çocuk gönderin.
Allah rahmet eylesin.
Bir dakika daha milletvekillerimize de gösterelim şehitlerimize.
Daha benim çocuğum daha ben öpmeye kıyamıyorum.
Şu çocuğu anlatın sana. Çocuğu anlatın. Ne olur derdinizi, bütün sıkıntınızı şu çocuğa anlatın. Ne yapayım?
Takdiri ilahi bacım yani yapılacak bir
Tek başıma ne yapacağım ben bu çocukla?
Evet.
Benim bu iki yaşında çocuğu anlatın.
Bakamıyor muydu yerinde, duramıyor muydu yerinde?
Çocuğumu doğru çocuğu beraber.
Allah sabır versin.
Ne yapacağız şimdi? Düşünüyorsan, iki müdürü demiş çocuğunu düşünüyorsan, eşini düşünüyorsan silahını bırak, kimliğini bırak git demiş.
Ha benim çocuğum yirmi iki yaşındaydı, yirmi iki.
Ha bırak da gitti, silah da onun olsun, kimliği de onun olsun, her şey onun olsun.
yirmi iki.
Onu bir ben bilirim, bir benim içim yandı ona.
Daha benim çocuğumun yaşları okuyordu, okuyordu.
Bir benim içim yandı ona. Bir tek benim içim.
Daha kendi kendine bakamıyordu benim çocuğum, size nasıl bakacaktı? Hı, Tamuş'a gidip de Muş'ta nasıl bakacaktı?
Çocuğunu bana bıraktı, akşam arkasına baka baka.
Hı?
Ben evimden bile yolcu edemedim, ben evimden yolcu edemedim, ben de işteydim.
Vermez olsunlar o parayı, aslında kendileri olsun. Durduğu yerde para vermiyorlardı.
Ben de göremedim. Geldi bir kapının önünde, hastanenin önünde, kapının önünde beni gördü gitti. İki dakika gördü gitti beni en son. Ben bir daha nerede göreyim onu? Çocuğunu bile ölmeden gitti arkama ağlar diye.
Başımız sağ olsun, tamam geç.
Bir yüzünü gösterin bana da, onun için işkence çektirmeyin, bir yüzünü gösterin bana sadece. Bir yüzünü gösterin bu kadar niye? Niye sahip çıkmadınız niye?
Gider mi?
Benim çocuğum ne olacak şimdi? İki yaşında çocuğum benim ne olacak?
Sabahlar çuvala mı girdiniz? Sabahla göndereydiniz.
İki yaşında çocuğum. Size hiçbir şey olmayacak, gideceksiniz akşam evinize. Hiçbir şey olmayacak olan bana oldu, benim evime ateş düştü. Size hiçbir şey olmayacak, hiçbir şey. Hakkımı helal etmiyorum.
Tamuş'a buradan araba gider mi Tamuş'a? Muş'ta yok mu devlet?
Hakkımı hiç helal etmiyorum. Hakkımı hiç helal etmiyorum.
Burayı devlet burayı korusun. Tamuş'a dev gider mi Kayseri'nin Kayseri?
Hiç helal etmiyorum hakkımı.
Muş'a.
Hiçbir şey yok yani.
Şarşar yağmur yağıyor. Gece ne oldu derdinize? Ben çocuğuma şemsiye tutarak bindirdim arabaya. Islanma diye, ıslanma diye o şemsiye tuttum. O yağmurlarda araba tekeri gider mi otobüs? Hı? Nasıl gönderiyorsunuz? Hiç mi Allah'tan korkmuyorsunuz? Hiç mi bunun anası babası, avradı kızı var demiyorsunuz?
Ben nöbetteydim, evde bile yoktum.
Hı?
Çocuğunu bana emanet etti.
Hiç mi evlatlarınız yok sizin?
Ben nöbetteydim, evde bile yoktum ben.
Ha, ben öpmeye kıyamazdım, ben öpmeye. Otobüse savurdunuz attınız, ben öpmeye kıyamıyordum yavrum, öpmeye. Öpmeye. Öpmeye kıyamıyordum kızımı.
Ben Abdullah Bey'in
Nasıl attınız otobüsten ölürken ne dedi benim?
Niye tek başına gönderdiniz onu, hiçbiriniz yanında yok mu? Bu sefer tek gitti, hiçbir arkadaşı yoktu yanında. Hiçbir arkadaşı yoktu ki yanında, bu sefer onu. O tek başına gitti. Ben onun arkadaşı yalnız bırakıyorum.